Merhaba arkadaşlar. A S P nokta net'te şirket otomasyonunun on ikinci dersiyle karşınızdayız. Bu dersimizde iletişim sayfasından mesaj gönderme işlemini gerçekleştireceğiz. Sayfayı düzenlemiştik zaten. Geriye gönderme işlemi kalmıştı. Bunun için şu design bölümünden şu gönder butonuna çift tıklıyorum. Evet, click olayı açıldı. Ya da şöyle yapalım. Ee, iletişim model süslü parantez ad soyad eşittir txt ad soyad nokta text email eşittir txt email nokta text başlık eşittir txt başlık nokta text ve son olarak mesaj eşittir txt mesaj nokta text. D B nokta iletişim iletişim tablosuna ekle. Neyi ekleyeceğiz? Modeli ekleyeceğiz. D B nokta save changes. Şöyle bir mesaj da yazdırabiliriz. Response write mesajınız başarılı bir şekilde gönderildi. Evet, bir çalıştıralım bakalım. Evet arkadaşlar, bu arada text box'larımızın içerisine placeholder eklemedik. Onu da yapalım. Şuradan kopyalayabiliriz.
Başlık. Burası da mesajımız. Şimdi bakalım. Tamam. Bu şekilde olsun. Evet, şimdi Erdal Özmen. Daha doğrusu şuraya yazacağız. Özmen. Özmen Erdal hotmail nokta com. Ee, bir de önemli bir şey arkadaşlar, onu da yapalım. Ee, boş geçilemesin. Onu da hemen şöyle şuraya ekliyorum. Hepsini ekleyeceğim. Çünkü bu önemli bir şey. Required. Required, e, required yazdıktan sonra eşittir şöyle çift tırnaklar içerisinde boşluk arkadaşlar, bu şekilde. Şurayı bir silelim önce. Şimdi bir deneyelim önce. Şurada belirmesi lazım aslında. Evet, mesaj gitmiş galiba. Ee, bunu görmemiz iyi oldu arkadaşlar. Bir bakalım şöyle. Select yıldız from iletişim. Evet, null olarak eklenmiş. Şimdi bunu engellememiz gerekiyor. Bu arada bir de tarih. Tarih bölümü de var. Tarihi de ekleyeceğiz. Tarih date time no. Tekrar bir istekte bulunuyoruz. Evet, buraları dikkatli yapmamız gerekiyor arkadaşlar.
Tamam. Şimdi bunun için şunu yapmamız lazım. Aslında direkt olması lazım ama neyse bir daha bakalım. Aynı hatayı verecek mi? Evet, lütfen bu alanı doldurun. Tamam. İstediğimiz buydu. Erdal Özmen. Hepsini deneyeceğiz. Tamam. Özmen, Erdal. Bu alanı dolduralım. Ee, personel alımı. Evet, tabii bu, e, bu arada böyle bir mesajımız yok ama olduğunu varsayalım. Yani bir, böyle bir duyuru olduğumuzu varsayalım. Web sitenizdeki üretim birimine işçi ya da eleman diyelim. Eleman aranıyor ilanı için sizinle görüşmek istiyorum dedik. Gönder diyorum. Evet, mesajınız başarılı bir şekilde gönderildi. Şimdi bir bakalım şuraya. Evet arkadaşlar, tarihimiz de görünüyor. Tamam. Evet arkadaşlar, e, böylece bir dersimizin daha sonuna geldik. E, bir sonraki dersimizde de şunu yapacağız. İletişim ya iletişim e, sayfasının olduğu yere ya da e, master içerisine, master page içerisine e, sosyal medya ikonlarını ekleyeceğiz. Daha sonra e, login e, işlemine geçeceğiz. Login'den sonra da zaten e, admin panel işlemlerine geçmiş olacağız. Evet arkadaşlar, bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi günler.